Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Ve bugün Stumble Guys'ta yeni güncelleme gelmiş. Ben bu karakteri açtım. Evet, güzel bir karakter ve biz sesi kısalım. Evet. Bugün bilmiyorum, biraz tur oynayacağız. Güzel bir. O zaman like atıp abone olursanız sevinirim. Evet. Bakalım ne geliyor. Hadi be. Ha. Bal peteği. Oo, severiz. Ne oldu lan? Niye kasıyor lan bu? Arkadaşlar, ben bu soruna bakıp bir geliyorum. Arkadaşlar, bir sorun bulamadım ama galiba Roblox'a girmemiz lazım. Çünkü olmuyor. Ya of. Ben oyun seçip geliyorum. Bekleyin. Tamam. Neredesin ki? Arkadaşlar, oynayacak oyun bulamadık. Çünkü Roblox'ta da arkadaşım var. Ben hastayım şu an. Bu arada onu söylemedim. Hastayım diye arkadaşım beni aramıştı. Oynayalım mı diye. Ben de hastayım dedi. Geçmiş olsun demişti Poyraz bana. Poyraz da şu an oyunda ama hala oyundasın diyebilir diye başka oyuna girdik arkadaşlar. Bilmiyorum, belki aranızda bilen, bu oyunu bilen aranızda bir kişiler vardır, bilmiyorum.
Evet. Ah, bir canım gitti. Ya burada kaldım. Evet, devam ediyoruz. Ben bir geldiğimiz yere bir geleyim, ben geri geleceğim arkadaşlar.